Çok özür diliyorum ama saat sabahın altısı. Sen geliyorsun, ben kovalıyorum. Sen geliyorsun, ben kovalıyorum. Ne ben uyuyabiliyorum ne sen kanımı emebiliyorsun. Bak bunu bana kullandırtma. Uyku benim kırmızı çizgim. Bak bunu sıkarım. Ardıma bile bakma. Ben uykuma dalayım. Sen bu bacağı al, kes, kopar, em. Sen iste ben Kızılay'dan sana kan alayım. sıfır R H pozitif, A B R H pozitif. Burnumun içinde ne yapıyorsun mesela? Sürekli şov peşindesin. Ama sen bırak bu işleri. Bu işler boş. Ne bu ya, bir o yana bir bu yana uçuyorsun. Hadise gibisin vallahi. Uç bakayım bir oraya. Gel şimdi. Ne oldu mesela? Uçtun mesela. Ne geçti eli? Boş. Her gece kulağımın içine kamikaze saldırısı yapıyorsun. Shakespeare seni görse yaz gecesi rüyasını yazamazdı. Sayende yaz gecesi rüya göremiyorum. Anlamıyorum da kapı pencere kapalı, sen nasıl giriyorsun? Askerliği nerede yaptın? Bordo bereli misin? Ama bir şey konuşuyoruz. Buraya gel. Ne oldu? Öldün, ne oldu? Bak pisi pisine öldün. Okusaydın da Kızılay'da işe girseydin. İş çok da gençler iş be.